Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün Roblox'ta video çekiyoruz. Sonunda artık yapmaya çalıştım, çalıştım, yaptım. Bugün elemental güçler em, fabrikası kuracağız. Bakın burada dropper var. Bu kutulardan para gönderiyor buraya. Para buraya geliyor. iki yüz elli paramız olunca şuradaki ikinci dropper alacağız. Aldık. Şöyle bir şu tarafa gideyim. Şunlar, bunlardan para gel geliyor. Bayağı para geldi. Güzel para geldi de adam bakın böyle özel güçler çıkacak. Adam beni zehirledi. Ben kaçayım en iyisi. Yetenek pedimizi açalım. Buz asası. İlk yeteneğimiz. Böyle. Bir tane adam üzerinde test etmemiz lazım. Bugün yanımda kimse yok. Şunu, aa, donduruyor. Adamları dondurabiliyorum. Ateş var burada. Ateş. Bu özel güç ne ya? Adamın üç yüz on yedi K birikmiş. Aa. Uzayı dondurdum, uzayı. Don. Uzayı salmayacağım. Don uzay. Ben böyle de giderim. Dondurdum. Kaçma uzay. Gel uzay. Uzay. Uzayı yakalamak istiyordum ama yakalamayacağım. Tycoon'umuza hemen geri dönelim. Uzay burada. Hayır, onu alamazsın uzay. Ben alacağım onu. Hemen kendi yerimize gidelim. Şurada. Paramız bayağı var. bin beş yüze bunu koyalım. Duvarlar. iki bin birikmiş. Yetenek bir. Buz ateş topu. Buzlu ateş topu mu? Şu tarafa, şu taraftaki doğa az önce beni öldürmüştü. Aa, çok güzel. Buz atıyor.
Güzel ya. Buzun özellikleri güzel. Ama birazcık kullanımı zor. Bu arada unutmadan PlayStation'dan oynuyorum. İlk PlayStation'dan oynadığım video, o yüzden o şeyleri yapmak zor oldu. İlk derken ilk Roblox'tan PlayStation çekiyorum, yoksa Spider-Man serimizi biliyorsunuz. Oradan da devam edeceğiz. Oo, Spider-Man'in de yeni bölümünü çekeceğim. Doğa benim mekanıma girip özel güçlerimi çalıyor. Git. Dondurdum. Elime Robux'lu şey çıktı. Doğa. Doğayı salmayacağım. Doğa. Bana saldıramazsın doğa. Böyle olur. Hayır. Gidemezsin. Hayır. Ben, beni öldürdü. Olsun, biz takımımıza devam edelim. üç binle bunu mu alayım yoksa yetenek iki mi? Bence bunu alalım çünkü bunlar daha hızlı gelişmemize yarayacaklar. Şurada sen kimsin? Zaman. Zamana bir şey yapmayacağım. O bana bir şey yapmadı çünkü. Hiç burada... Aha, şu düşüyor. Onu ben almam lazım. Yer çekimi. Yer çekiminin özel gücüne bak. Çıkamıyorum. Çok yavaş hareket ediyorum. Yer çekimi çok güçlüymüş. İsterseniz bir dahaki videoda ben yer çekimi olurum. Yetenek iki. Buz diski. O da neymiş? Deneyecek birini bulmak lazım. Burada denek varmış. Oo, adamın canını tekte çok aza düşürdüm ve buz ateş topuyla öldürdüm. Çok güçlü. Sen de deneyeceğim zaman. Böyle yukarıdan buz çıkarıyor. Onları adamın üstüne atıyor. Uzay bir numaralı düşmanım. Böyle ölürsün. Yer çekimi. Aa, beni düşürdü, ne oluyor? Öldüm. Kim attı onu? Ben yanlışlıkla atmış olabilirim. Buz asasına bak, çok güzel. Nerede? Şu... Aha. Aldım.
bir K çıkıyor oradan da. Işık. Işığa tam saldıramadım. Oo, ışık çok güçlü. Işık. Işık çok güçlü. Dünya. Dünya al bakalım. Aha, dünya da güçlüymüş. Hemen. Uuu, dünya öldü. Yerçekimi gene özel gücünden kullandı. Ben daha iki tane özel güçle. Aha be. Öldük. altı bin para birikmiş. Duvara aldım. Tekrar çekelim parayı. sekiz, sekiz bine ikinci kata çıkalım. Merdiven gerekiyor bin yüze. Önüme Robux'lu ne şey niye çıkıyor? Üst kata çıktık. Aha, onu ben almam lazım. Aldım. Ama dünya. Kaşınma dünya. Dünya. Hayır. İzin vermiyorum. Benim özel güçlerimi alamazsınız. Ne oluyor ya? Kafam sıkıştı. Benim özel güçlerimi alamazsın dünya. Dünya bana ne yapıyor öyle ya? Böyle ölürsün dünya. Güzel olan şey, aslında bunun dezavantajı da var. Ee, öldüğünüzde özel güçler size kalıyor. Başkasının özel gücü olsa bile. Dezavantajı, başkası sizden özel gücünü aldığında onu öldürseniz bile özel gücü onda kalıyor. O kötü. O on bine dropper. Pahalı. Şuradan büyük yetenek pedi. Elemental evcil hayvan. Geldi. Aa, kardan adam. Ya dünya benim özel gücümü almış. Bana sataşıyor. Böyle ölürsün. Gel. Dünyanın da özel güçleri iyi. Öldürdüm tekrar. Tepenin kralı olacağım. Tepenin kralı olunca da para veriyor. Hemen gidelim mekanımıza. Geldik. Bu oyunda özel, öbür özel güçler de olabilirim. Yorumlara yazın. on bine. on bin. Aha. Ben almalıyım. Aldım.
Oyun baya güzel bir oyun. Devamını siz isterseniz çekerim, yorumlara yazın yani. Bin kere <laughs> söylememe gerek yoktu. Kafam gene sıkıştı. Ne oluyor ya? Şöyle gidelim. Elemental vücudu ilk almayayım. Büyük bir tane dropper koyduk. bin elli veriyor. Güzel. otuz beş bin mi? Şimdi on iki bin biriktirip bunu alacağım. Şu an alamıyorum. Önüme Robux çıkıyor. Dünya, sen ortanın kralı olamazsın. Öldüreceğim seni. Ortanın kralı benim. Ölürsün böyle dünya. Aa, ışık. Işık kör ediyor. Epilepsili olanlar bu videoyu izlemesin. Işık çünkü beni kör ediyor. Aha. Aa, canavar geldi. Bu canavar ölünce çok fena para çıkıyor bilmeyenler için. Bana saldırıyor. Öleceğim. Ah be. Hemen gitmeliyim. Ben de paradan almalıyım. Öl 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 öl. Ya bana niye geliyor bu hep? Koş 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 koş. Paraya konacağım. Çok az canı kaldı. Vur vur vur. Hayır. Hadi. Öldü be. Al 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 al. Alabildim alabildiğim kadarıyla. Oo, param doksan dokuz K oldu. Çok para. İyi para. Hemen gidip elemental vücutu alalım. Oo. Dönüşelim. Oo, kostüme bak. Çok iyi kostüm. otuz beş bine şunu al. Yetenek üç. Buz ateş bombası. Buz ateş bombası. Biri ateşin üzerinde mi denesem? Ateşin üzerinde denedim. Oo, ateşi öldürdüm. Çok büyük hasar veriyor. Aha. Gel buraya, sen de gel. Güzel para. Uzay bir numaralı düşmanım. Ölürsün böyle. Tepenin kralı benim.
İyileştirme pedi. Ekstra can aldık. Şöyle duvarlarımızı ördük. Duvar. Işık. Işık tepenin kralı olmaya çalışıyor. Ama olamaz ben varken. Çünkü böyle ölür. Ölemedi. Böyle ölür. Ölemedi hala. Buz ateş bombası. Nereye gitti? Orada, tepede. Eh, böyle ölürsün. Benim kostüm yakıyor ama. Oo, oraya da buz ateş bombası attım. Uzay bir numaralı düşman. Böyle ölürsün. Ölmedi. Hayır, kaçma. Öldürdüm be. Oyunun başında Uzay bana öyle yapmayacaktın. Hemen mekanımıza gidelim. Para iki yüz K. Şimdi yetenek dört. Kar topu. Yetenek beş. Ultra soğuk aura. O ultra sonic olmasın. Kar topuna bakalım. Kar topu. Uuu, no, ne? Ne? Kar topuna dönüştüm. Ultra soğuk aurayı deneyelim. Ana bana hız veriyor bir sürü. Etrafıma böyle buz şeyi geliyor. Tepenin kralı ben olacağım. Doğa. En başta beni öldürüyordun Doğa. Kartopu oldum Doğa. Kartopunu yönlendirmek zor. Ultra soğuk. Al Doğa. Doğa. Gel buraya. Hız ver bana ultra soğuk. Bum. Kaçacak yer yerin kalmadı Doğa. En başta bana artistlik yapıyordun. Ne oldu? Zehiri kimse rahatsız edemez. Zaman.
Patladı ve buz ateş bombası. Zehiri rahatsız edemezsin doğa. Gitme. Ya kaçabilirsin ama saklanamaz. Gel buraya, mekanına kaçma. Zamanın şeyini çalmış, benim hasar, hasar veriyor bana. Dışarı çıkamaz. Saldırı yapıyor bana. Tamamdır, biz kendi mekanımıza gidelim. iki yüz altmış bin para. Şimdi iki yüz seksen bin param oldu. Yetenek altı. Buz çivileri. Yok daha neler. Büyük üç bin yüz elli. Üçüncü kat iki yüz bin istiyor. Buz şeysini kimde, kimde denesem? Zaman. Zaman gitme dur. Oo, buz çivileri. Hem donduruyor hem de çok hasar veriyor. Karanlık bana sen sataşmaya mı çalıştın karanlık? Ne oldu karanlık? Ha? Kötü mü oldu? O bana hız veren ultra soğuk aura yakınımdaki kişilere de hasar veriyor. O özelliğini şimdi fark ettim. Bak doğayı gördüm orada. Doğa, nereye kaçıyorsun doğa? Ha? Gel bakalım. Neredesin? Oldu mu? Oluyor mu? Oluyor mu? Ha, bana en başta artistlik yaparken iyiydi doğa. Ne, ne oldu doğa? Ne oldu? Yani ben anlamadım. Neyse. O canımı çok fena götürdün Lav. Lav benim artık en büyük düşmanlarımdan birisin. Kardeş. Çok canımı götürdün Lav. Yo, öldüm. Şu ana kadar hiç ölmedim. En başta birkaç kere öldüm.
Şimdi hemen hazırlanalım. Üçüncü kat. Merdivenler. Üçüncü kat. Duvar. on, yirmi beş, otuz, kırk. Gittikçe artıyor. En son dört yüz bin oldu. Süper trek. iki yüz elli bin. Süper dropper. Vay be. İksir pedi. bir, iki. Sağlık iksiri. Tamam. Şimdi hemen gidelim. Ve herkesi öldürelim. Evet. Oo, ben çıktığım gibi zaman bana bir şey mi yaptı? Karanlık bak, kaşınma. Neredesin karanlık? Heh, karanlık. Şimdi bir şey mi yapabileceksin yani? Heh, bir şey mi yapabileceğim? Yapabileceğim mi yani? Al bakalım ateş. Zamanında beni öldürüyordun. Aha. Bana zamanın saldırısından yaptı. Doğa, doğa. Senden intikamımı alacağım. Uzay. İkinize de. Gelin. Gel buraya doğa. Hadi. Öldü ama ben de öldüm. iki yüz, üç yüz K. Tam üç yüz K mı oldu ha? Hemen Süper dropper. Ne kadar? Ne yazıyor? Bir bu ne? yüz bin beş ne? yüz on beş bin mi? bir milyon mu? bir milyon beş yüz mü? Ne yazıyor ya? Dur kontrol etmem lazım. Paranın artışına bak. iki milyon param oldu. Artık canavar umurumda değil çünkü onun canavardan gelen para bana artık para bile değil. Yani ben anlamadım o para yani. Security Guns dört yüz bin. Güçlendirme üç, altmış bin. Hava vuruşu beş milyon. Hemen paraya bakıyoruz. üç, altmış altı. Ladder, merdiven.
Enerji tareti yüz elli bin. Yüzlü taret. Uuu. Ateş. Canavara ateş ediyorum. Hadi işinizi kolaylaştır. Böyle vallahi çok güzel ya. Hemen aşağı inelim. Para. beş milyon. Hemen en üstteki şeyi alalım. O neyi çok merak ediyorum. Hava vuruşu yazıyordu. Hava vuruşu beş milyon. Aldım. Ateş füzesi. Aa, istediğim kişiye füze atabiliyorum. Doğanın mekanı şu mekan. Oraya attım. İzleyelim. İzliyoruz. Hani? Patlamadı. Bir daha deneyeceğim. Süresi mi var? Hah, geldi. Hemen şuraya at. Koş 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 koş. İzliyoruz. Oo, gördüm. Patladı. Oyun bitti galiba. Hemen şöyle bir bakalım. Yeniden doğum yazıyor. Yeniden doğabiliyorum. O zaman videoyu bitirelim. Çünkü oyunu bitirdik. Daha bir şey kalmadı. Ve görüşürüz.